Merhaba arkadaşlar. Ben Şaka Delisi'nden Murat. Arkadaşlar bugün kuzenime bir şaka yapacağım. Gerekenler sadece bir şişe su ve havlu olacak. Yaparken dikkatli yapınız. Tehlikeli değil ama yani siz dikkatli yapınız. Şimdi şakamıza başlayalım. İyi seyirler. Helime!
Geldim.
Merhaba Helime.
Merhaba Murat.
Şimdi seninle bir sihirbazlık oyunu oynayacağız.
Tamam.
Helimeciğim şimdi şişeyi koklayabilir misin?
Tamam. Yok şekilde bir su.
Su. Evet. Şimdi hokus pokus diyelim zamanı. Birlikte diyelim.
Hokus pokus.
Hokus pokus. Evet. Helimeciğim şimdi koklar mısın? <laughs> Helime. <laughs> Evet arkadaşlar, şakamız güzel oldu. Şimdilik bu kadar. İlk videomuz olduğu için daha amatörüz. Ama arkadaşlar diğer videolarımızda daha iyi olacağız. İyi seyirler dileriz.